Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. İlk soru herkesin kafasındaki soru. Kusurlu da olsa işleyen bir demokrasiye, eski fabrika ayarlarına dönme ümidi yok mu? Bakın, Türkiye gibi ülkelerde sistemin oturmadığı, kurumların güçlü olmadığı, her şeyin tek adamın karizması, varlığı üstüne inşa edildiği ülkelerde bir devamlılıktan söz edemeyiz. Sistem tamamen oturdu mu? Erdoğan bir şekilde çekildiği zaman, seçilemediği zaman, vefat ettiği zaman, neyse Erdoğan dönemi kapandığı zaman ondan sonra aynı gücünde devam etme ihtimali var mı? En önemli soru bu. Neden önemli soru bu? Şunu görmeye başladık. Mevcut muhalefet bir seçim stratejisi çıkartıp bir araya gelip tüm doğruları jackpoint gibi üst üste koyup jackpot gibi hepsini aynı anda tutturup seçim kazanma ihtimali oldukça düşük. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu sistem kendi içinde çöküp, kendi içinde ikiye bölünüp, kendi içinde taht, taht kavgasına düşme ihtimali olabilir. Mevcut değişikliklerden, muhalefetin yaptığı hatalardan, muhalefet aktörlerinin ders çıkartıp hiç beklenmedik bir şekilde İstanbul seçiminde olduğu gibi tersinden bir rüzgar estirip Türkiye'de de seçimi kazanabilir. Burada böyle çok büyük bir başarı hikayesi yok. Bir şekilde seçim kazanabilen bir aktör hikayesi var. Ve ısrarla söylemeye çalıştığınız, ben bu yorumu yaptığım zaman kazanamadı aslında çaldılar vesaire güzellemeleri de yapılıyor. Bakın, emin olun araştırabileceğim en ince yerlerden araştırıp bakmaya çalışıyorum. Türkiye'deki her seçimde şüphesiz oy çalınıyor, işte sahip çıkılamayan sandıklar olabiliyor. Bir, muhalefetin buna sahip çıkıp bir şeyler söylemesi gerekiyor. İki, çalınan oy oranı sonucu Kılıçdaroğlu lehine çevirebilecek bir oy oranı değil ya da kaydırılan, götürülen, edilen neyse. Şunu söylememiz gerekiyor. Seçim kazanmak için yapılması gereken şeyler var ve bunu yapmadığınız için seçim kazanılamadı. Çok net ve çok basit. Yani burada seçmeni suçlamanın bir anlamı yok. Seçmenin hali ortada. Seçimden önce defalarca şunu söyledik. Sizin düşündüğünüz şeyleri düşünürken şöyle değil. Mesela bana şunu soruyorlardı. C H P ile işte Yeşil Sol ya da işte Türkiye İşçi Partisi ittifak yapsa çok daha iyi değil mi? Çok güzel. Şimdi bu cümleyi düşünürken, dillerinizden, dudaklarınızdan çıkartırken şu illeri düşünün. Yozgat, Bayburt, Sivas, Malatya, Erzurum. Şimdi aynı cümleyi bir daha söyleyin. Olmuyor değil mi? Olmuyor. Olmuyor işte. Peki Levent Gültekin bazı açıklamalar yaptı. Bunları seçim öncesinde söylemişti ama çok yüksek perdeden dillendirmedi ve seçim sonucunu bekledi. Ve Türkiye bu açıklamaları tartıştı geçen hafta. Ne diyor? Şunu söylüyor. Kılıçdaroğlu'nun aday olacağı, geri adım atmayacağı çok belliydi.
Ve oyun bunun üstüne kurulmuştu. Sonuna kadar da bunun için direnildi. Bir soru şunu sormuş. Baykal'ın kasetinin sekiz yıl beklendiğini ve bir işte kırılma anı yakalandıktan sonra ortaya çıkartıldığını düşünecek olursak Türkiye'de siyaset komplolar üstünden inşa ediliyor diyebilir miyiz? Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Baykal kaseti gibi siyaseti dönüştüren, değiştiren bir hamle yapılabiliyorsa bir ülkede tamamen komplolara kapıları bir kere kapatamayız. Bunlar yapılıyor. Daha kötüsü şu. Türkiye'de benim kulağıma gelen en kötü senaryo şu. Levent Gültekin'in söylediği, mesela şunları çok ben kale almıyorum. İşte seçimi kaybedeceğini bile bile girdi. İstese de o makamdan bırakıp ayrılamaz. Yok. Ben öyle görmüyorum. Seçimi kaybedeceğini, kaybetme ihtimalini bile bile girdiğine katılıyorum. Ama şansını denedi. Kazanabileceği umuduyla girdi. İstese de ayrılmaz savına katılmıyorum. Hiç de istemiyor. O kadar mutlu ki C H P Genel Başkanı olmaktan. Yakalamaya çalıştıkları şey şu. Bir klikleri var ve o kliklerinin içinden birine C H P'yi bırakarak devrederek gitmek istiyor. Levent Gültekin bunu net bir şekilde, bence cesur bir şekilde de söylüyor. Bu bir Alevi kliğidir diyor. Yani bir tarafta İslamcı bir yapılanma, diğer tarafta siyasal Alevici bir yapılanma olduğundan bahsediyor ki Türkiye mezheplerin ayağına dolandırılmış bir tabloyla yüzleşiyor. Şimdi kaç gündür bir tarikat şeyhinin cenazesinden gelen kareleri eleştiriyorsunuz. E aynı şey C H P'de yok mu şimdi? Bir bakın bakalım. Benzer bir şey değil mi yani? Üç tane oğluna el bıraktı, cemaati onlara miras olarak bıraktı. E aynı şeyi C H P'de yapmaya çalışıyorlar. Bizim klikten birine genel başkanlığı devredelim. Küçük de olsa bu C H P bizim olsun. Demek ki ilk hedefleri ne? Seçim kazanmak mı? Hayır. Kendi kliklerine bir yaşam alanı oluşturup oradan, oradan yollarına devam etmek. Ortaya çıkan tablo bu. Kimse kusura bakmasın. Bu tartışmalar çerçevesinde şunu tartışıyor Türkiye. İşte karma eğitim sonlandırılsın, kızlara bir okul açılsın vesaire, bunlar olur mu olmaz mı? Herkes aynı şeyi yapıyor. Herkes kendi sokağında kendi öncelikleriyle bazı dayatmalar yapıyor. Bu karma eğitim ya da işte cinsiyetçi eğitim, cinsiyete göre ayrılmış okullar kısmen, bakın genel değil ama kısmen Avrupa'da da, da bazı köşelerde var. İşte Almanların o Burschenschule dedikleri ya da Mädchenschule dedikleri özellikle Bavyera eyaletinde var ama genel olarak yok. Bu şöyle olabilir çok istiyorsan. İşte üç beş tane İzmir'de, üç beş tane İstanbul'da böyle çok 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 radikal bir şekilde ben buraya yollayacağım çocuğumu diyenler için alternatif oluşturulabilir mi? Oluşturulabilir. O demokrasi Türkiye'de var mı? O demokrasi anlayışı yok. Onun karşılığında farklı şeyler isteyenlerin isteyecekleri olacak mı? Olmayacak.
Ben bunu böyle bunun üstünden siyaset yapacak kadar önemli bir konu olarak görmüyorum. Ama şunu görmemiz gerekiyor. Maalesef ve maalesef komploların Türkiye'de karşılığı var. Siyaset bir yerlerden dizayn ediliyor mu? Biraz önce onu söyleyecektim size. Bana gelen bazı önemli veriler şunu söylüyor. Aslında en korkmamız gereken veri şu. Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'nun çevresindeki aktörlerin çok ciddi bir kısmına hakim olduğu, oralarda çok büyük paralar oynattığı, neticeler aldığı gibi çok ciddi ve karşılığı olduğuna inandığım söylemler var. Yani sarı muhalefet demeyelim ama siyaset bir yerlerden dizayn ediliyor mu? Bence ediliyor. Son köşesine kadar siyaseti mikrodalgalarına kadar dizayn ediyor. Tersten bir örnek verelim. İşte İmamoğlu'na birkaç tane siyasi yasak getirme ihtimali olan davanın açılması bu dizaynın bir parçasıdır. Kendi dizaynı dışında gördüğünü, kendinin kontrol edemeyeceğine inandığı aktörleri siyasetin dışına itecek, orada çekmaflar açıyor kendi alanını rahatlatacak şekilde. Aynısını parti içinde yapıyor. Parti içinde belediye başkanı adaylarına bakın Erdoğan'ın. Bakanlarına bakın. İçlerinde karizması olan, liderlik vasfı olan, ismini hatırlayabileceğimiz üç tane aktör çıkıyor mu? Çıkmıyor. Oradaki hesabı ne? Oradaki hesabı Erdoğan sonrası döneme doğal süreçte bir aktör çıkmasın, kendi vesayetini ülkenin üstüne koyup gidebileceği bir sistem inşa etmeye çalışıyor. Onun için bakanların tamamı içlerinde zeki insanlar var. Bakın bakanların içinde çok tecrübeli ve zeki insanlar var. Ama karizmatik insan yok. Liderlik vasfı olan yok. Erdoğan sonrası şu adam Türkiye'yi alır, kaldırır, koparır, partiyi de ayakta tutar diyebilecek biri yok. Yani ne olur? Şu olabilir. Tekrar damatlarından birini bakan yapmaz ama partinin başına geçirebilir. Orada ona bir karizma inşa edebilir ve geleceği onun üstüne kurabilir. Erken seçim görüyor musunuz diyor. Bunu Kılıçdaroğlu dillendirdi. Allah akıl fikir versin. Ne erken seçimi? Daha seçim dün olmuş. Erdoğan seçimi zar zor kazanmış. Erken seçim mi yapacak? Neden erken seçim yapsın? Ekonomik kriz var. Ekonomik kriz etkilemedi işte. Adam beş sene önce aldığı oy oranının aynısını aldı. Şu ekonomik krizde bile muhalefet cephesinin oyunu bir puan artıramadığın gibi partinin oyunu düşürdün. beş tane ittifakla birlikte geçmiş senelerde alabildiğin oyu ancak alabildin. Ne erken seçim? Neden erken seçime gitsin? Erdoğan'ın para bulma sorunu yok arkadaşlar. Bakın uluslararası camiada suni krizler oluşturup I M F'ten de para alabilir Erdoğan. Avrupa Birliği'nden de para bulabilir Erdoğan. Bunu demokrat olarak yapmaz, ülkenin sorun çıkartma kapasitesini kullanarak yapar. Onun için bu erken seçim tartışmaları havanda su dövmek bile değil, öyle diyelim. Bir de Kılıçdaroğlu, şimdi bu sinirleri bozan bir açıklama. Demiş ki yerel seçimlerde çok iyi sonuçlar elde edeceğiz. Anketler ve saha çalışmaları yaptırıp adayları öyle belirleyeceğiz. Peki canım kardeşim, anketlerde sen üçüncü sırada çıkıyordun. Neden Cumhurbaşkanlığı adayını anketlere göre değerlendirmedin? Neden Cumhurbaşkanı anketlerde böyle çıkıyor, aday şu çıkıyor dediğimizde anketle aday mı belirlenir dedin? Yani bunlar gerçekten kendi tabanlarıyla artık dalga geçmeye başladılar. Yerel seçim hikayesini okurken bize şunu söyleyin. İyi Parti'yi nasıl ikna edip yanına alacaksın? İyi Parti'yi yanına aldıktan sonra dışarıdan Kürt oyların desteğini nasıl bulacaksın? Hangi formülle gençleri tekrar sandığa getirmeye çalışacaksın? Sen hangi anketten, neyden bahsediyorsun? Kemal Kılıçdaroğlu C H P'siz olmak üzere Kemal Kılıçdaroğlu sergilediği tavırla çok net bir şekilde özellikle genç kuşağı anti siyasi bir yere savuruyor. Siyaset dışı bir yere, siyaset karşıtı bir yere savuruyor. İnsanlar siyasetin sesini bile işitmek istemiyor. Türkiye'de siyaset bir çözümdür, umuttur cümlelerini diri diri mezara gömmeye, gömmeye çalışıyor. Yeni vergilerle alakalı çok fazla soru geliyor geçen haftadan beri. Evet, Türkiye'nin yeni ekonomik sistemi tıpkı yeni Neo-Osmanlıcı bir ekonomik sistemidir. Vergi salıyor Erdoğan. Sıkıştığı zaman siz seçtiniz mi canım kardeşim? Seçtiniz. Bedelini ödeyeceksiniz. Bunun bir bedeli var. I M F'ten on üç milyar dolar alma ihtimali var deniliyor Türkiye'nin. Şimdi siz tabii I M F karşıtı vesaire söylemlere sahipsiniz. Onun için bunu çok kötü bir şey olarak soruyorsunuz. Senelerce I M F propagandası, anti-I M F propagandası yapan Erdoğan'ın dönüp dolaşıp o kapıya gideceğini söylemiştik. Bakın I M F kötü bir şey değil. Para alabilir, bunu becerebilirse şayet I M F'ten alacağınız para uygun kredidir, ucuz kredidir. Tefeci faiziyle kredi almazsınız. I M F batmış otokratik rejimlerin ayakta durabilmesi ve sistemin işleyebilmesi için kredi veren bir yapıdır. Tamam mı? Demokratlara da verir tabii de genelde ellerine yüzlerine bulaştırıp halkını ve bütçesini rezil eden otokratlardır. Evet, bu olabilir mi? Olabilir. Sonuç olarak Avrupa Birliği'nden bahsetmeye başladı Erdoğan çok komik bir şekilde. Peki size şu örneği vereyim bakın. İflasın boyutunu şöyle anlamaya çalışın. Fransa biliyorsunuz emeklilik yaşını artırdı. Tedbir almaya çalışıyor. Neden? Gelecek kuşaklardan çalmamak için. Şimdi burayı çaldın, soydun, soğana çevirdin. Gelecek kuşaklardan çalmamak için tedbirler alıyor. Fransa'da otuz milyon emekli var. Fransa'da otuz milyon çalışan var. on yedi milyon emekli var. Onlara bakıyorlar. Türkiye'de çalışan sayısı on dört buçuk milyon, emekli sayısı on beş milyon. Bu sistemin işleme ihtimali olabilir mi? Emekli maaşlarını nereden Vereceksiniz? Gelecek kuşakların hanesine, sinesine borç yazacaksınız onların hesabına. Ya, yapılan bu. Aldığınız emekli maaşları torunlarınızın ödeyeceği para. Hem de faiziyle ödeyeceği para. Her ay aldığınız emekli maaşının en az yüzde altmışı torunlarınızın faiziyle ödeyeceği para. Tekrar seçilebilmek için siyasiler böyle bir sistem kurmuşlar. Fransa'da otuz kişi çalışıp on yedi kişiye bakıyor. Emeklileri kastediyorum, evhanesi değil. Onların sosyal giderlerini karşılıyor. Türkiye'de on dört buçuk kişi çalışıp on dokuz kişiye bakıyor. Neden? Dul, yetim vesaire bir sürü onlar da ekleniyor ona. on dört buçuk kişinin çalışıp verdiği kesintilerle on dokuz kişiyi besleme ihtimali var mı? Yok. Nereden geliyor bu para? Torunlarınızın hesabına yazıyorsunuz. Peki Erdoğan ne diyor tüm bunlar olurken? Biz diyor ilk dünyada ilk on ekonomi arasına gireceğiz. Enteresan değil mi bunu dillendirmesi? İlk ona giremedi ama sefalet indeksine onuncu sıradan girdi. Farklı sefalet endeksleri var biliyorsunuz. Bir tanesine onuncu sıradan, bir tanesine ilk beşten girdi. Sefalet endeksi ne demek? Enflasyon ve işsizliği karıştırıyorlar, mix yapıyorlar, kokteyl. Yani öyle bir hesap. Orada ilk ona giriyor Türkiye tüm endekslerde. Tebrik ediyorum hem kendilerini hem onlara oy verip zafer kazandığını düşünenleri. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.